Hun mezarından çıkan gümüş ejderha hikayesine.
Hı hı.
Ee, şöyle ki bir Hun aristokratın mezarından iki yaldızlı gümüş ejderha çıkarılmış sevgili seyirciler.
Hı hı.
Görüntüler gelsin.
Evet.
Tabii dört yüz kadar mezar açmışlar ama hiçbirinden böylesi bir e, malzeme çıkmamış.
Hı hı. Hı hı. Çıkmamış, tamam. Çok.
Nedir bu hocam?
Bu e, Çin etkisinde Çinlilerin gönderdiği ejderlerdir.
Ha, bu hediye üzerine.
Tabii tabii. Böyle. Yani burada e, şöyle ejder, Çincesi long.
Ha.
Çinlerin, yani nasıl bizim bozkurtsa börü diyorsak Çinlerin de ejderdir. E, ejder Çinlerin hayvan, ondan Çinler çünkü gönderildiğini kaynaklar yazıyor bize, yazılı kaynaklar.
E o zaman ne böyle yok arkeologlar heyecanlandı, şöyle oldu, böyle oldu. Ya tabii ki heyecan verici ama gel gör ki zaten Çinliler de bol bol var. <laughs> Onlar da göndermişler.
Onlar gönderiyorlar zaten.
<laughs> Çok güzel ya. Peki e, Moğolistan'da Büyük Hun İmparatorluğu'nun başkenti bulunduğu Ejder Şehri, şehri filan hikaye. Niye Ejder Şehri?
Şöyle, Hunların biz, o şehre bizim o şehre ejder deyip demediğini bilmiyoruz. Lon, ejder demek az önce dediğimiz gibi.
Hı hı.
Çin da etrafı duvarlarla çevrili şehir demek. Yani Balasagun'da işte Harba olduğu gibi. Dolayısıyla ejder demelerinin anlamı, bunu Çinler bu ismi vermiş olabilir. Çünkü Çinliler gidiyor ve Çin İmparatorluğu'nun mühürleri de bulundu orada.
Hı.
Taşlar şey üzerinde böyle pişmiş toprak künkler üzerinde. Dolayısıyla onunla bağlantılı e, olabilir. Yani Hunların oraya ne dediğini bilmiyoruz.
Peki bizim Cizre Ulu Camii'dekilerle bir benzerliği var mı? Yani aynı etki mi?
Şöyle, şöyle e, Moğollar zamanında onun öncesinde vesaire e, Doğu Anadolu'ya özellikle Van, Diyarbakır, işte Cizre, Güneydoğu Anadolu'ya hatta Sivas'a kadar olan hat içerisinde e, çok fazla e, Uygur da geliyor.
Hı hı.
Ama Budist Uygurlar geliyor.
Hı.
İpek yolu üzerinden.
Hı hı.
Onların getirdiği ürünler. Onlarla birlikte.
Peki.
Yani çünkü şeyde, ama şunu unutmayalım.
Hı.
İran ejderha, ejder tabi Farsça zaten.
Tamam.
Yani şeyde, onların mitolojilerinde de geçer ama esası kökü Çin'dir.
Tabii. Zannediyorum bir büyük güneş tutulması, güneş tutulunca işte ejderhanın onu yuttuğuna inanıyorlarmış. O yüzden de böyle sesler çıkartıyorlar falan.
Onu bilmiyorum.
Hani ejderha aslında bir taraftan korktukları ve e, önem atfettikleri bir figür.
Hı hı. Tabii ama Çin'de de koru. Çin'de de öylesi.
Tabii tabii Çinlilerden bahsediyorum.
Senin bir zaman belirli, belirli şeyde yeni yıl başlangıcı odur. Her sene bir günün bir gün gelip o şehirdeki insanları yiyor, zarar veriyormuş. Patlayıcıları koyuyorlar işte. Onu patlatarak onları uzaklaştırmışlar. Bunlar İlhan, İlhanlı devri de olabilir.
Hı.
Yani demek istediğim şu. Doğu Anadolu'ya Uygurlarla birlikte, Moğollarla birlikte Budist ve Çin kültürünün eseri taşınmıştır. Özellikle İpek yolundan. Yani İpek yolundan ne, Doğudan batıya, batıdan doğuya çok fazla kültür unsuru taşındığını diyoruz.
Hı hı.
İpek Yolu modern, yani on dokuzuncu yüzyılda verilen bir isim. Mesela çam, işte pardon cam Suriye'de ilk defa üretiliyor bildiğim kadarıyla, Suriye limanlarında. Suriye'den şeye kadar götürülüyor. Çin'e kadar taşınıyor.
Hı hı.
Bazı şeyler meyve sebze. Çinler de batıdan çok şey öğreniyorlar. Batı da doğudan çok şey öğreniyor.